Yani burada aslında insanların yarısının bir inat sorunu var uykuyla ilgili. Benim genim öyle, benim huyum öyle, ben gececiyimlerin hepsi aslında hızlı yaşlanma, ömür kısalması ile paralel. Ben uyuyamıyorum diyen 9'dan sonra bilgisayara bakıyor musun, cep telefonuna bakıyor musun, heyecanlı film seyrediyor musun, heyecanlı tartışmalara giriyor musun? 10.30'da yatağında mısın, odan karanlık mı, telefonu elinden bırakabildin mi? Mümkünse erken saatte yemeği kesip o sindiremediğin karnınla yatağa hani girmemiş durumda mısınız? Bunları yapıp da uyuyamıyorsa bir konumuz var. Bunların çoğunu yapmıyor insanlar. Kolajenle güçlenen bağ dokularımız cildimizin çok daha iyi yaş almasına yardımcı olur.
Velavit Viva Vital kolajenle daha iyi yaşadık.
Oksijen TV'den herkese merhaba. Dr. Ayşegül Çoruhlu ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özleciğim. Bugün nedir konumuz?
Bu haftaki konumuz uyku.
İyi uyudun mu sen bu sabah gelirken?
Ben iyi uyuyamıyorum. Bu aralar benim küçük bir oğlum var, 11 aylık.
Evet ya, o çok.
Evet, o yüzden maalesef
Annelerin bu uykudan vazgeçmeleri ödenemez yani.
ben bu uyku defterini kapattım kendi adıma ama <laughs> evet, izleyiciler için güzel sorular hazırladığımı düşünüyorum.
Bir süre değil mi? Başlayalım.
Yataktan neden yorgun kalkıyoruz?
<laughs> Küçük çocuğunuz varsa, <laughs> eşiniz horluyorsa, değil mi? İyi uyuyamamışsınız demektir. Ya uyku işi ve uykunun uzun yaşamla alakası o kadar var ki benim kafamda. Benim kafamda değil yani, anlatacaklarımı kafamda topluyorum bilimde. Uyuyor olduğumuz anda biz daha yavaş yaşlanıyoruz diye anlatıyorum. Yani uyumak gençleştirme anı iken uyanık olmak aslında yaşlanma anı oluyor. Yani tam olarak sanki bunu da şey olsun diye söylüyorum, şaka olsun diye. Yani zaman göreceli sohbetinin şakası gibi bir şey oluyor. Uyku halinde biyolojik olarak çok daha yavaşlayan ve daha çok düzeltmeyi hedefleyen bir biyolojik altyapımız varken gündüz daha farklı bir moddayız. Zaten işte bunun biyokimyası falan her şey biliniyor. Şimdi neden yataktan yorgun kalkıyoruz? İyi uyumadığın için. İyi uyuduğunu zannederek uyumamak neden olabilir? Dediğim gibi çok majör sebepler. Apnen vardır, dünyada olabilecek en kötü hastalık. Horlaman vardır, kendi sesin seni derine, ağzından burnundan nefes alamıyorsundur doğru düzgün, burnundan nefes alamıyorsundur. Genel olarak yatmadan önce bilgisayarda bir proje yapıldığında, o mavi ışıkla muhatap olunduğunda ve proje heyecanlıysa veya şey filmi bile olur yani böyle koşturmalı heyecanlı bir film seyredince insanlar eksite oluyor ve yataktaki o şeye gidemiyor. Bizim iyi uyumamız için önden sıkılmamız lazım.
Bak biraz canımızın sıkı... Nasıl oluyor kitapta sıkıcı bir şey okuyorsun, uykun geliyor. Ona gitmemiz lazım. Yani heyecanlı film, heyecanlı sosyal sohbet, işte dışarılardaki sosyalliğimiz veya bilgisayardaki okuduğumuz bir şey falan bizi eksite ettiği için zihin sakinleyemiyor ve oradan şeye geçemiyoruz, uykuya. Uykuya geçemiyor olmanın başka bir sebebi de zaten öyle bir şey yokken de bizim zaten kuruyor olmamız yani. Bir meseleden uykumuz varken yatağa girip tilkilerin kuyrukları karışınca cingöz gibi oluyoruz. Uyuyamıyoruz. Uyuduktan sonra da zaten dinlenmiş kalkamıyoruz. Dolayısıyla uyku boyunca iyi uyumamızı engelleyecek yanımızdakiler ve bizim öncesinde yaptıklarımız yorgun kalkmamızın sebebi. Bir başka sebep de uyuduğumuzu zannettiğimiz anda gene bu söylediğim sebeplerden veya karakterimizin bir parçası olarak tam olarak gevşemeye geçmemiz. Dişlerimi sıkıyorum, dişçim söyledi. Yani sen uykuda anestezi halindesin. Yani kalkıp yürüyemiyoruz ya, vücut anestezi yapıyor. Bütün kaslarını anestezi yapmışken sen o anestezi geçecek kadar gerginsin ve o dişleri acıyacak kadar sıkabiliyorsun. Ya da o boynu, o sırtı acıyacak kadar gece bile sıkabiliyorsun. Yani aslında sen uykunun anestezisine girmemiş durumda tutuyorsun vücudunu. Oradan nasıl dinlenmiş kalkabilirsin? Yani bütün gece kasılmış olan çenen, sırtın, boynun ne yapacak? Minik laktik asitler birikmiş olacak. Oran buran ağrıyarak kalkacaksın. Yani gevşemiş olmak gerekiyor. İşte oranın da sebebi gene bir öncesindeki zihnin gevşemeden yatağa girmiş olmasının devamı o hikaye. Bunlar yani çoğu kişinin yorgun kalkmasının sebebi uyku gevşemesine, uyku anestezisine tam vücutlarını sokamamak. Onun için parasempatik sisteme girmeleri lazım ve relax olmaları lazım. Ben şöyle anlatmak isterim. Mesela ben bunu çok basit bir şey olarak, tespit olarak görüyorum. Biz mesela yattığımızda çok uykumuz var, uyuyacağız şimdi falan. Bir dikkat edin bakalım, göz kapaklarınızda bir ağırlık var mı? Böyle bir onları bir sıkıyor muyuz? İnsan göz kapağını sıktığını ve onu gevşetmenin ne kadar zor olduğunu dikkatini vermezse anlayamıyor. Yani bende de olduğu için söyleyeceğim. O göz kapağını sıkma enerjisi var ya, onu bütün hücreleri ve bütün vücuda aslında yapıyoruz biz. Yani onun da olmadığı bir an lazım. Onun için ne lazım biliyor musunuz? Zihninizin devreden çıktığı, fiziksel olarak yorulduğunuz bir şey lazım. Yani öncesinde bir stretching olabilir, bir masaj olabilir, ılık bir duş olabilir, değil mi? İşte bu meditasyonları falan, sakin müzikleri, sıkıcı kitapları okumayı falan o yüzden öneriyorlar. Yani sizi uyandırmayacak yanınızdaki ışık hiç olmayacak. Mesela telefona bakmıyoruz diyoruz ama ya da klima kapalı oluyor. Küçücük mavi ışıkları var ya, o bile insanın bütün melatonini gönderen bir şey. Yani onun olmaması lazım. Blackout perde olması lazım. Çok sıcak olmaması lazım odanın. Sıcak çünkü uyandıran bir şey. Menopoza girenler bilir. Yani hafifçe vücut ısısı yükseldiği anda uyanır. Çünkü vücut ısısının düşmesiyle uyku hormonu arasında paralellik var. Uykuya dalacağımızı o üşümeden anlarız biz. O yüzden biraz üşürsek uykuya kolay gireriz. Öyle gibi düşünün.
Yani sonuç olarak zihin olarak hazır olmamaktan, öncesinde zihni harekete getirecek düşünceler ve işler yapıyor olmaktan, <laughs> yanımızdaki sebebiyle ya da kendimizde o horlama falan varsa kendimizdeki sebebiyle ve yatak odası ortamının ideal, ki onu da daha sonra konuşuruz, olmaması sebebinden sabah yorgun kalkıyoruz. Yani yorgunluk gece reset düğmene basmadın demek.
Zihnini boşaltamayanlar ne yapacak?
Evet.
Burada melatonin hapları konuşuluyor.
Her zaman onlar cevap olmayabilir. Çünkü biz aslında melatonin üretemiyor muyuz? Üretebiliriz. O zaman şunu konuşalım. Biz ideal melatonini nasıl üretelim de gece cin göz gibi olmayalım. İdeal melatonini üretmek için o kanepede saat 10.30-11'de içimizin geçtiği ve tam olarak da melatoninin zaten kanda yükseldiği o anda yatakta olmamız lazım. O an herkes böyle uykudan ölür. Şu dizinin bir bölümü daha derken 10 dakika sonra sabaha kadar oturacak hale gelir. Bunu çok kişi bilir. Yani biz o melatonin yükselmesi anında uykuya dalmazsak o da zaten kendini çekmiş oluyor ışıktan dolayı. Demek ki melatonini almaktan çok melatonini kullanman lazım ya aslında kendi vücudundaki. Ne zaman oluşuyor melatonin? Akşam 9'da üremeye başlıyor. Yani yukarı doğru çıkmaya başlıyor. 9'da ışıkları kısmak lazım. Daha öncesinde de tabii ki ama parlak ışığa bakmamak lazım. Bilgisayara bakmamak lazım. İşte o projeler, projeler, heyecanlandırıcı filmlere bakmamak. 9'da o yavaşça yükselecek. Şöyle 10.30'da bizim yatağa işlerimizi, güçlerimizi yatak öncesi bitirip yatağa gidip cep telefonumuzu bir köşeye koyup gerçekten kağıttan kitap okuma ya da işte günlük tutma gibi böyle bir ışıkla teması olmayan eski usul bir alışkanlıkla yatağın içinde olmamız lazım. Zaten oradan hemen şeye gireriz. Odanın full karanlık olması, dediğim gibi ışık olmaması falan önemli. Yani biz onu üretemiyor değiliz. Üretildiği zamanı kaçırıyoruz. Üretildiğinde yatakta olmayı kaçırıyoruz. Bir başka konuda melatonin lafı edildiğinde aklınıza karanlık kadar sabahın ışığının da gelmesi lazım. Sabah güneş ışığına temas eden gözleriniz, yani ışığı gören gözleriniz o sırada kendisinin kaç saat sonra melatonini üreteceğini ve ne kadar üreteceğini set ediyor. Yani bizim geç kalkıyor olmamız da çok uyuduğumuz için değil, melatoninin üretilme saatini kurması gereken vücudun sabah saatini kaçırmamız yüzünden de oluyor. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani erken kalkınca az uyuduğumuz için gece uykumuzdan çok erken kalktığında vücut hangi saatte melatonini ne kadar yapacağını bildiği için oluyor. Demek ki uyumanın yolu sabah erken kalkıp ışıkla temas ve saat 9'dan sonra ışıkla temassızlık, 10.30'da da yatağın içinde bekleme. Kapat gözünü bekle, o geliyor ve giriyorsun uykuya. Yani burada aslında insanların yarısının bir inat sorunu var uykuyla ilgili. Yani buradan da şuna geliyor. Yani ben gececiyim, 2'de yatarım ama 8 saat koy, 10, 10.30'da hatta 9 saat uyurum. Bunların hiçbiri çalışmıyor. Çünkü sen o aradaki bütün düzeltmeyi vücudunun bypass ediyorsun. O yüzden benim genim öyle, benim huyum öyle, ben gececiyimlerin hepsi aslında hızlı yaşlanma, değil mi? Longevity olarak ömür kısalması ile paralel. Yani işte çok zekiler geç uyur falan bazen hani benim önüme de düşüyor. Olabilir çünkü zihnini çok kullandığı için zaten uyuyası yok, uyandırdığı için kendini gece bir şeyler okuyor falan filan. Fakat dönelim, bu sanatçılar vardır ya işte müzik yapanlar, şunlar bunlar. Yani ünlüler, paraları var ama gene de böyle işte drug işleri ya da intiharlar falan oluyor ya. Yani buradaki konu şu. Sen gündüz ve gece düzenine uymazsan sadece melatonin değil, diğer bütün iyi hissettirici hormonlar ve regülasyonu bozulacağı için kendi bünyen bozuluyor. Yani onlar da bütün gün fosur fosur uyusalar iyi hissedemiyorlar kendilerini. İyi hissetmek kendi biyolojik ritminle üst üste bindirmek kendini. O yüzden tekrar dinleyenlere söylüyorum. Ben uyuyamıyorum diyen 9'dan sonra bilgisayara bakıyor musun? Cep telefonuna bakıyor musun? Heyecanlı film seyrediyor musun? Heyecanlı tartışmalara giriyor musun? 10.30'da yatağında mısın? Odan karanlık mı? Telefonu elinden bırakabildin mi? Mümkünse erken saatte yemeği kesip o sindiremediğin karnınla yatağa hani girmemiş durumda mısınız? Bunları yapıp da uyuyamıyorsa bir konumuz var. Bunların çoğunu yapmıyor insanlar.
Bir de gündüz uykusu mevzusu var.
Hı hı.
Mesela artık modern ofislerde uyku kabinleri konuluyor.
Doğru.
İnsanların kısa süreli 15 dakikalı bir power nap dedikleri bu minik uykuları yapmaları için bunların önemi nedir?
Süper. Evet. Aynen.
Kısa uyku araları vermek gün içinde doğru bir şey mi?
Evet, bu doğru. Power nap'lerin de ne kadar çok longevity'ye yaradığı ve işte böyle hem mental olarak hem fiziksel olarak insanların performanslarını ve ömürlerini artırdığı yapıldı. Buradaki konu çalışmaları var. Buradaki konu günün erken saatinde olması lazım. Mesela akşam 6'daki nap nap olmuyor. O sizin gece uykunuzdan çalıyor. Demek ki öğlenden sonra mesela 1-2 o aralarda bu işte siesta zamanı gibi ve 20 dakikayı geçirmemen gerekiyor. Çünkü 20 dakikayı falan geçtikten sonra başka bir uyku verimine geçtiği için o da geceki uykundan çalıyor ya da seni hani drowsy deniyor ya, öğleden sonra böyle ayılamamış bir zihinle dolandırıyor. Dolayısıyla kısa olması lazım o power nap'in. O power nap'teki mesele de aslında senin uykuya gidip de efendim uyku da güzelmiş aldık şu kadar uyku değil. Aslında tam olarak reset ediyor seni. Yani sen o yorgunlukla bütün kaslarını ve düşünceyi bırakıyorsun. Tekrardan kalkıp şey yapıyorsun. Yani Power nap'le meditasyon gibi düşün aynı şeyi. Yani o sırada medite olmuşsun gibi, o sırada masaja gitmişsin gibi. Yani onun yerine gibi düşün. Tam olarak uyku gibi düşün. Uyku gibi değil de geceki uyku gibi REM, non-REM falan gibi değil. Bir süre seni reset etmiş oluyor aslında. Şeyde var, görüyorum bazen sosyal medyada Japonya'da çocuklar, işte Çin'de çok kalabalık yerlerde değil mi? Yarışıyorlar, eğitimle ilgili çok mecburlar. Yatak oluyor hemen koltukları, raflara giriyorlar falan. Acıklı. Neyse siesta fena fikir değil yani.
Evet, bütün ofislere tavsiye ediyoruz burada.
Aynen. <laughs> Aynen.
Peki uyku kalitesini arttırmanın yolları, biraz önce karanlıkta uyumanın ne kadar önemli olduğundan bahsettik.
Hı.
Burada bir uyku hijyeni lafı var.
Evet.
Onu bize biraz anlatır mısınız?
Uyku hijyeni lafını söyleyeyim. Benim telaffuz ettiğim bir şeydir. Gerçekten nasıl diyeyim, uyku hijyeni, hijyen temizlik anlamına geliyor ya, onun gibi düşünelim. Hijyen yani ön hazırlık. Bir, tekrarlayalım. Uyku sabah erken kalkmakla başlıyor. En iyi uyumanın garantisi güneşin doğduğu zamana yakın, işte 7.30'dan öncedir aslında o saat, uyanmış olmak ve mümkünse evin balkonu, penceresini açarak falan ışığı göz ve vücuda temas ettirmektir. Yani beyin günün doğduğunu anlaması lazım gece o hormonu üretmek için. Birinci hareket bu. İkinci hareket, çoğu kişi bilmiyor ama çay kahveyi geç saatte içmeleri de onların aslında uykusuzluğunun sebebi. Ben 1'de kesiyorum. Daha geç de olabilir. 3'te de kesebilirsiniz eğer daha tolere edebiliyorsanız ama ne kadar erken alırsanız çay, kahve ve yeşil çay aslında eksite ediyor sizi. Onları kullanmamak lazım. Akşam yemeğini çok hafif yemek yememek, değil mi? Sindirim, hazım sorunları varsa öne çekmek. Yok illa yiyeceğim diyorsan daha böyle çorba, haşlama gibi sindirimi kolay şeyler yemek. Bu bir sebep olabilir. 9'dan itibaren parlak ışıklarla mesafemizi koymak. 10.30'da yatakta olmaya çalışmak. 10.30-11'deki melatonin pikinde karanlık odada blackout perdeyle, gerekiyorsa bir maskeyle yatıyor olmak. Odanın ısısı, ben onu beceremedim çünkü ben çok üşüyen biriyim ama normalde 22-23 derece olursa hani salon daha sıcakken daha iyi uyunur der literatür. Böyle bir şey tavsiye edilebilir. Odada hiç böyle minicik o mavi elektronik ışığı gibi bir şeyin olmaması ve yanımızda da bizi rahatsız etmeyecek <laughs> birinin olması gerekir. Çocuk olunca da yapacak bir şey yok.
Evet.
Sen artık uykularını ne zaman alacaksın? 2 sene sonra falan alacaksın yani.
Evet, evet. <laughs> Umarım.
Yani bir annenin çocuğuna bakarken, ya benim için uyku o kadar kıymetli ki, anne olmak ne enteresan, kaç geceyi feda ediyor gibi algılıyorum tabii hani.
Hı hı.
Öyle bir tecrübe olmadı. Tebrik ederim. Vallahi çok zor anne olmak.
Teşekkür ederim. Çiftlerle ilgili de şöyle bir şey okudum geçenlerde. Batılı dünyada İskandinav modeli diye bir şey yapıyormuş artık insanlar.
Yatakları mı ayırıyorlar?
Yatakları ayırmıyorlar. Aynı yatakta farklı yorganlar alıyor. Yani tek kişilik yorganlarla yatıyorlar.
Ha.
Bu da uyku hijyenine destek oldu.
O iyiymiş. İskandinav o kadar acımasız değil. Yani <laughs> yorganı çekmece işi yok.
<laughs> Evet.
Benim model artık ne modeliyse bence yani mümkünse evin öbür ucuna gitmesi lazım ki <laughs> alanımı şey etmesin yani uyku verimimi bozmasın diye. Neyse, evet değişik.
Evet, herkese iyi uykular dileyelim o zaman.
Aynen.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.